Ömüş bana mavi versene.
Bu.
Mavi.
Bu.
Tamam. Mavi.
Bu.
Evet.
Hayır.
Vermeyecek mi?
Vermem.
Küstüm.
Düştü.
Ama bozma. Bana da ver.
Ben bir, iki,
Tamam gel. Öp. Öp bakalım. Ben de. Bana ev yap.
Ben.
Evet. Bunu da al. Bunu da al. Bunu da. Onu koy. Bak. Bunu böyle koyalım. Gel. Koyduk.
İki.
Evet. Bunu da koy. Şuraya koy.
Kia.
Bu. Buraya koy ya da.
Buya.
Evet. Koydun mu? Hı hı. Onu da koy.
Buya.
Bura.
Buya.
Evet.
Dodo. Bu.
Hı hı. Oldu. Alkış.
Ben nerede?
Bu. Hı hı. Koy bakalım.
Bu.
Orası değil. Orası. Tamam tamam. Bunu da koy.
Bu da, bu da, bu da.
Hı hı. Oraya koyacağım. Bu.
Ada.
Koy bakalım.
Bu.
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 Evet.
O.
Şöyle koyalım. Oldu.
Bu.
Koy.
Bu.
Evet. Oldu mu evimiz? Hadi gel şimdi.
O da.
Ayşe nerede?
Dersi.
Al bakalım.
Aşı burada.
Evet Ayşe burada. Hadi uyusunlar bunlar.
Ben buradan.
Sen de koy uyusunlar. Hı hı.
Bu.
Hadi uyusunlar. Hadi. Uyudular mı? Uyandıralım mı?
Evet.
Hadi. Uyandı.
Uyan.
Hadi.
Hadi.
Hı. Hadi. Nereye gitsinler?
Burada.
Oraya gitsinler. Okula gitsinler buraya. Hadi.
Uyan otur diyeceğim.
Hı hı. Sen de koy.
Bu değil.
Buraya koy.
Uyan.
Evet.
Burada.
Hı, şöyle koy. Hadi sen de uyu.
Ben.
Sen de uyu. Hı? Ben seni uyandırayım.
Hı.
Ömüş, hadi uyan. Hadi bakalım. Bebekleri okuldan alalım. Pişt, hadi gelin. Şimdi mama yapalım onlara. Oturttur.
Orada.
Mama bu olsun. Evet. Yesinler hadi.